<laughs> Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi mikrofonum falan yok. Kusura bakmayın ses falan kötü gelirse. Bak işte bu, bu motosikletin sesi gelecek galiba mesela şu an size.
Merhaba.
Neyse. Şimdi
Merhaba. Hep alana gidiyoruz.
ekmek almaya gitmiyoruz. Şu anda kedi maması almaya gidiyoruz dışarıda.
Bir mi gidiyoruz? Bir.
Kardeşimle birlikte kedi besleyeceğiz.
Bir.
Şimdi Aleyna on altı yaşında, kardeşim benim.
Bir.
Birazcık da bu kedi besleme alışkanlığı edinsin, hayvanları sevsin diye. Bir dakika, sağımıza solumuza bakmamız lazım. Bak sorumluluk bende. Tamam bir dakika. Bekle bakalım. Öyle bir vlog olacak yani. Şimdi çok da araba var ya. Of ya. Aleyna komik bir şey yok ama şu an. İşte birazcık böyle hayvan sevgisi aşılansın. Böyle besleme duygusu da olsun diye onunla birlikte yapacağım. E yaparken de dedim ki hem de neden video çekmeyeyim, siz de görün. Şimdi ne yapıyoruz?
Cihimimi sayıyoruz.
Evet, kedi maması alacağız.
Şimdi bir sepet.
Bim sepet. <laughs> Bim değil. Bim, Bim de olabilirdi aslında. Niye buraya gel? Neyse.
Abi eve gitmeyeceğim.
Ne? Eve gitmeyeceğim mi?
Hayır.
Ben de gitmeyeceğim.
Niye?
Ne yapacağız? Eyvah. Eve gitmiyoruz. Şimdi markete geldik. <laughs>
Çıktım bana anne.
Hayır şimdi kedi maması bul bana. Nerede kedi mamaları bul? Marka, görünen markalar için kusura bakmayın ya, hiçbir reklam değil. Aleyna kedi maması bulurken size biraz Aleyna'dan bahsedeyim. Aleyna on altı yaşında. Benim kız kardeşim. Şurada benim Aleyna diye bir dövmem var. Daha önce belki görmüşsünüzdür, merak. Lan! Çocuk yok. Aleyna! Başına buyruk, gitme o kadar hızlı. Kedi maması ara bakayım şimdi, sen ara. Aleyna'nın doğuştan bir tane gözü hiç yoktu, oluşmamıştı yani. Engelli bir birey olarak doğdu o yüzden. Daha sonrasında da süre gelen zamanda işte ameliyatlar, operasyonlar falan derken zihinsel olarak da küçük bazı etkileri oldu üzerinde. Yani şu anda dediğim gibi on altı yaşında mesela bazı hareketleri dört beş yaş çocuğu gibi, bazı hareketleri kendi yaşında on altı yaş çocuğu gibi. Bazıları yok mu? Vardır.
Yok. Kalmamış.
Sor bakayım neredeymiş? İşte bazı hareketleri sekiz dokuz yaş çocuğu gibi, anladınız yani işte siz onu. Çevremizde böyle insanlar var.
Ay. Ay.
<laughs> Yani işte benim de var gördüğünüz gibi, muhakkak sizin de vardır. Onlara karşı duyarlı da davranmamız gerekiyor bu arada.
Şimdi arkadaşlar.
Küçük dostlarıma da selamlar buradan.
Şimdi
Ne şimdi? Buldun mu kedi mamasını?
evet.
Nerede? Aa, aferin, hadi alalım.
Bence. Merhaba arkadaşlar.
Ne diyeceksin? Ne demek istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diyor. <laughs> Tamam, devamı.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Şimdi.
Dedim ama sen yiyeceğiz.
Kedi maması yedireceğiz. Evet, o girdiğimiz markette kedi mamaları anlamsızca bir marka ve çok anlamsızca bir fiyattaydı. Ama var ya, Aleyna ile gezmesi o kadar komik oluyor ki.
Şimdi.
Şimdi hiçbir şey umursamadığı için kasadayız mesela, tamam mı? Ee, kasiyer kız diyor ki yüz elli T L böyle yapıyor. Çüş. <laughs> Ama öyle denir mi? Hı hı diyor, denmez ama. Denmez değil mi? Tamam, aferin sana. Evet, denmez. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Önce kaldırıma çıkacağız ki yolda başımıza bir iş gelmesin. Ondan sonra kedi bulacağız. Ama kaldırım o kadar dar ki bak. İki kişi zor yürüyoruz. Bu kaldırım tek kişilik ama Aleyna. Eyvah polis. Aleyna kaç. Şaka. Polisler bizim güvenliğimiz için varlar. Tamam mı?
Parka gideceğim.
Çocukları polisten korkutmamak lazımmış.
Abi bir şey soracağım.
Çok haklı olarak tabii yani.
Bir şey soracağım.
Aha da kedi. Na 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 na. Parmağını çek buradan. Düzgün çek.
Çıkmıyor.
Bekle, şöyle tut. Gel. Ya bir dakika ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yok.
Şununla da tut. Diğer elinle. Tamam. Şimdi gel bakalım.
Araba geliyor.
Araba geliyor da. Şöyle tut. Heh. Şöyle tut. Tamam. Hadi getir. Gel. Heh, bana doğru çek. Gel böyle yaklaş. Tamam. Bekle. Bu açı fena değil gibi. Bilmiyorum. Acaba ne çekiyorsun Aleyna? Tamam. Burada dur. Tamam. Gel. Bekle.
Abi.
Öyle çek. Bakayım hangi açıdan çekiyorsun. Basma, tamam mı? Ona basma.
Tamam. Hadi parka.
Bunu da ne yapmışlarsa ha.
Hadi. Oh. Hadi parka gidecek miyim?
Ne?
Parka.
Evet.
Nereye gideceğim?
Arka.
Hayır anne götürme.
Tamam. Orada tut, tamam mı?
Tamam kedim.
Evet.
Hadi eve gitme.
Gel. Gel. Gel.
Çıkabilir miyim?
Çekiyor musun?
Evet.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi mami yiyor. Araba geliyor. Kedi.
Tamam. <laughs> Oraya bir çek.
<laughs>
Ver bakayım. Bak yiyor.
Kim?
Kim mi? Ben. Ben yemiyorum. Kedi yiyor.
Ne yiyor?
Afiyet olsun. Sen de söyle.
Akraba olsun.
Akrabam olsun.
Hayır, git.
<laughs> Akre... Cuhuç. Cuhuç mu dedin? <laughs> Diğeri ne?
Mesela
Mesih'de evet. Tamam hadi.
çıkacağım.
Tamam çekersin. Bekle. Poşetimizi al yerden. Şimdi başka kedi buluyoruz.
Ne?
Şimdi bak burada başka bir kedi var, yatıyor. Ne kadar tatlı değil mi? Aa!
Deliğin içine kedi girdi. Şurada küçücük bir deliğin içine kedi girdi. Gel onu bulalım. Ama önce sana mama verelim.
Mama yiyecek.
Hadi gel bakalım. Best friend.
Şey,
Gel. Şimdi o oradaki yaş mamayı görünce diğerinin yanına gitti. Bari ikileyelim orayı. Gel. Bak şu uzağa koy, uzaktayısın gel.
bu mu?
Şuraya koy.
Bu mu?
Evet. Oraya koy. Heh, uzaklaş şimdi. Uzaklaş ki gelsin yesin, tamam mı? Biz gidelim, o görür onu.
Niye?
Uzaklaşalım. Şimdi şurada deliğin içine bir tane kedi girdi ya, onu bulacağız seninle. Poşetimizi al gel. Aha bak bir tane daha. Senin ne kadar masum bir suratın var. Arkadaşlar az önce buraya kedi girdi. Ama bu boru gibi bir şey. Yani çok da büyük bir şey değil bu arada, bakın.
Tatlı.
Senin mi yavrun? Kaçmana gerek yok. Şimdi ben sana mama vereceğim burada. Gel böyle.
Hmm, kaçmış.
Burada dur. Burada dur.
Kaçmış.
Heh, gel böyle buraya.
Hı.
Burada tut bunu.
Hı.
Heh, şurada tut. Heh, bekle. Bunu da tut.
Kaç. Kaç.
Elini çek buradan.
Kaçmış.
Elini heh, şuradan alttan tut. Heh.
Hı.
Tamam böyle tut, tamam mı? Heh. Gel gel.
Hı.
Bence bunu ikiye bölebiliriz bu arada.
Hı.
Dur bakayım.
Kedi, parka gidecek miyim? Ha?
Gel beni çek beni. Nereye çekiyorsun?
Parka gidecek miyim?
Gelin.
Parka.
Evet.
Ne yapacağız?
Kedileri besledikten sonra park.
Ne? Hmm. Maşallah yiyor.
Heh, maşallah yiyor.
Kim?
Çekiyordur umarım.
Bak.
Bakamam şu an.
Bak.
Çekiyor musun?
Bak.
Tamam, aferin. Bence güzel çekiyor gibisin.
Çıkabilir miyim? Başlıyorum.
Basma.
Başlayacak. Ne başlayacak?
Bekle.
Bitti mi kedi? Cici maması.
Bitmedi daha.
Başka? Başka var mı kedi?
Var.
Nerede? Yeter, çıkacağım.
Ne?
Yeter.
Ne yeter?
Bitti mi?
Yok bitmedi, bekle.
Hı.
Şimdi oraya da koyacağım. Orada yavru kedi de var çünkü.
Hı.
O, onun içinden de kedi çıkacak.
Yukarı mı?
Evet.
Hı. Ne zaman bitmiyor? Niye kedi?
Arı var. Arı var.
Hı.
Hiç korkarım.
Hı. Allah.
Ne oluyor be? <laughs> Beni çek beni. Yanlış yeri çekiyorsun.
Hı.
Aa bak arkandaki kedi. Korkma. <laughs> Bir dakika.
Hı. Merhaba kedi.
Heh, burayı çek, burayı.
Bu mu?
Evet. Al. Burayı çek. O kedi kaçıyor. Gel.
Başka var mıyım?
Ver bakayım. Terledim. Bak orada yiyor kaçan kedi.
Bu mu?
Evet.
Niye?
Bu da yiyor. Bu da yiyor. Şimdi şu şunun önüne de koyacağız.
Ne?
Giderken, tamam mı? Tutuyor musun? Dur, parmağını böyle yap.
Aferin.
Ha.
Aferin.
Aferin sana. Bir dakika.
Ne yaptı?
Ya buraya sürekli yeni buraya sürekli yeni bir kedi geliyor.
Ha.
O yüzden gezemiyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Bak siyah kedi. İşte siyah kedi.
Niye o?
Çekmiyorsun ki.
Çıkıyor.
Tamam. <laughs>
Araba geçiyor.
Bak. Kendini sevdiriyor mu?
İşi mi? İşi mi?
Yo, vuracaktı sanki. Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Bambaşka bir yeri çekiyorsun.
Hı. Kedi çıkıyor.
Şimdi şuraya biraz daha.
Allah kabul etsin.
Amin.
Teşekkürler.
Ama rica etsem o tabakları da oradan alır mısınız?
Tabii bitirsinler, alacağım.
Çünkü ben de besliyorum ya, komşular rahatsız oluyor, benden biliyorlar.
Doğru ya, ben zaten en yani rahatsızlık vermemeye çalışırım dikkat çekmemek için. Yoksa beslememize de izin vermezler yani.
Abla.
Tabakları alacağım buradan.
Gelebilir miyim? Gelebilir miyim?
Anlamadım.
Yanıma.
Sen mi mama vereceksin? Tabii ki.
Hayır, ablaya gideceğim.
Hayır, ablanın yanına gidemezsin.
Sen bana mı gelmek istiyorsun?
Ne yapacaksın ablanın yanında? <laughs> Oturmana gerek yok.
Oturacağım.
Bak şimdi parka gideceğiz.
Hayır.
Yesinler. Ne?
Abi git.
Şey, aslında şu ileride yavru kediler var. Oraya koysanız çok daha sevinirdim. Bunları ben besliyorum ya.
Evet, oraya da gideceğim şimdi.
Hah, Allah razı olsun.
O orada yukarıda biliyorum.
Çok sağ olun. Tamam.
Niye kedi?
Evet yiyorlar, hadi gidelim şimdi, oraya gideceğiz birazdan. Şunları çöpe atalım.
Abi, hayır, ablaya gideceğim.
Ablaya gidemeyiz.
Ve tutacağım.
Birazdan. Burada annem dışında ilk defa kedi besleyen birini daha buldum. Az önce bana e, laf atan abla vardı ya. Çok iyi bir ablaymış bu arada. Çok da videoda almak istemedim. O yüzden kapattım ama anlatayım size. Oradaki kedilere bu abla bakıyormuş burada. E, işte şey falan anlattı. Nasıl mahalledekilerle sorun yaşadığını falan anlattı. Maalesef bazen böyle küçük yerlerde, bu tarz yerlerde böyle şeyler ilginç karşılanabiliyor. Çünkü insanların alışkanlığı yok böyle şeylerle alakalı. Hiç etraflarında görmemişler, çevrelerinde duymamışlar. O yüzden e, bu tarz şeyleri tam olarak bilmiyorlar yani.
E, bilmedikleri için kötü de karşıladıkları oluyor. Ama işte böyle sırf bunun için polis çağırmalar, işte o mama kaplarını alıp atmalar, yakmalar, yıkmalar falan. Eminim ki siz de yaşıyorsunuz bunları çevrenizde. Yani yüzde yüz eminim çok fazla yaşadığınızı. İşte bu da onlardan bir tanesi aslında. Yani aslında yalnız değilsiniz. Bunu tüm hayvanseverler illa bir kez olsun yaşamıştır yani. Onu da bilin isterim. Üzülmeyin. Mücadeleye devam ettiğiniz sürece sorun yok. Aleyna çok park park dedi. Duydunuz zaten videoda. O yüzden onu parka getirdim. Sallanacaksın mı? Ne yapacaksın?
Kedi yedeceğim.
Ne yapacaksın?
Kedi yedeceğim.
Kedi yedireceksin. Kediye mama yedireceksin. Tamam. Sallayayım seni biraz. Sallayayım mı? Tamam hadi. <laughs> Bu arada Aleyna çok ses var, o yüzden kusura bakmayın. Aleyna yaşadığı yerde o kadar ünlü ki herkes tanıyor. Herkes de Aleyna'yı benden tanıyor o yüzden. Korkma korkma, bir şey yapmaz. Bakıyor. Hayır bakıyor, o içinde ne var diye bakıyor. Gel. Pıs pıs pıs. Gel. Hadi gel Aleyna. Sen çekeceksin. Onu bırak. Onu orada bırak. <laughs> Fırlatmam peki. Hadi böyle tut.
Ne? Nereye gidiyor?
Hı. Aleyna güzel tut. Bir böyle tut. Hı. Sen de tut. Hı.
Açık çıkabilir miyim?
Heh, tamam öyle tut, tamam mı? Öyle tut.
Çıkabilir miyim?
Çek evet. Bir de bunun bir tane kardeşi var. Kardeşine de vereceğiz. O yüzden böleceğim.
Çıkıyorum. Abi.
Çekiyor musun?
Evet.
Aferin.
Çıkabilir miyim?
Çek. Bir daha çek. Bir şey olmaz. O kadar çok çocuk bağırıyor ki kusura bakmayın seslerden dolayı. Bak bak orada.
Bu mu?
Evet orada. Gel. Pis, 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 pis.
yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Galiba saklambaç oynanıyor.
Saklanmaya tabii. Saklanmaya
Pis, pis, pis. Gel. Bak gel. Afiyet olsun. Bak kediyi korkuttun. Ayrıca sobelendin. Heh, sobelendin ki. Kediyi korkutursan sobelenirsin işte öyle. Haha. <laughs>
Yiyor kadın.
Sitede gördüğümüz bütün kedileri besledik. Sanırım besleyemediğimiz kalmadı diye düşünüyorum. Ne kadarını videoya çekebildik onu da bilmiyorum bu arada. Editlendikten sonra fark edeceğiz artık. Sallanmaya devam mı? Peki. Devammış. Görüşürüz.